Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Burada en son haberleri, trendleri ve en büyük sırları bulacaksınız. Dergi dünyasından, en parlak yıldızlardan en sansasyonel skandallara kadar. Hepsini araştırıp sizin için paylaşıyoruz. Abone olmayı ve aktifleştirmeyi unutmayın. Bildirimlerinizi takip edin, hiçbir şeyi kaçırmayın. Dün gece meydana gelen olay. Ekranların sevilen yüzü Barış Baktaş'ın hayranlarını derinden sarstı. Buna göre, yakın çevresinden edinilen bilgiye göre eşi Yağmur Yüksel'in kötü bir hissiyatı vardı. Onunla iletişim kuramadığında hemen eve gitmeye karar verdi. Bulduğu sahne. Kapıyı açtığımda yüreğim parçalandı. Barış elinde kaşıkla yerde yatıyordu. E. Masada henüz bitirilmemiş bir tabak yemek vardı, televizyon açıktı. Ve evde ölüm sessizliği hakimdi. Yağmur vakit kaybetmeden ambulansı aradı. Ve doktorlar gelene kadar bir an olsun yanından ayrılmadı. Gözyaşları arasında. Sadece nefes alıp almadığını kontrol ettim. Hayat belirtileri gördüm ama çok solgundu, dedi. Kalbim neredeyse duracaktı. Hastaneye kaldırılan Barış, acil müdahale gördü. Kalp atışları düzelmesine rağmen, daha sonra konulan teşhis herkesi şaşırttı. Kanser üçüncü evrede. Doktorlar acil bir tedavi için çok geç olduğunu bildirdiler ve şimdilik kemoterapiye ara verildi. Tedaviye ilaçlarla devam edilecek. Ancak en şok edici şey doktorlardan birinin keşfettiği şeydi, Barış'ın morlukları vardı. Ve vücutta muhtemelen enjeksiyonlardan kaynaklanan izler. Onun zaten olduğunu gösterir. Gizlice kemoterapi alıyordu. Bunu duyan Yağmur, gözyaşlarına boğularak şöyle dedi. Bana neden söylemedin Barış? Yapılan incelemeler sırasında ayrıca şu tespit edildi. Saç dökülmesini maskelemek için saç tutkalı kullandığını söyledi. Doğal görünümünün ardındaki gerçek herkesi şaşırttı. Sadece saçlarının dökülmesini istemediğini söyledi. Yağmur, sette, çünkü bu şekilde kendini daha rahat hissediyordu, dedi. Kuaförü. Hiç kimse o yorumun ardında bu kadar acı bir gerçek yattığını tahmin etmemişti. Bugün yeni bulgular ortaya çıktı. Barış'ı gizlice tedavi eden onkolog iflas etti. Sessizlik, kimsenin bilmesini istemiyordu. Bana üzgün yüzler görmek istemediğini. Yaşadığı dönemde herkes mutluydu. Sessizlik içinde hayranlık uyandıran bir güçle acı çekiyordu.
Barış'ın bilinci şu anda açık, ancak tedbir amaçlı yoğun bakımda tutuluyor. Dışarıda hayranları ve sevenleri umutla bekliyor. Hastane odasında. Barış, Yağmur'un elini tuttu ve hafif bir gülümsemeyle fısıldadı, eğer bugün hayattaysam, bunun sebebi o, ben buna sevginin gücü diyorum. Yağmur, gözlerinde yaşlarla ona sarıldı. Sosyal medyadaki destek de büyük. Birçok kişi onun nasıl saklanabildiğini merak ediyor. Ne kadar büyük bir yük. Cevap belki de Yağmur'un şu sözlerinde gizli, Barış her zaman korur. Üzüntü. Kimsenin kendisi için ağlamasını istemez. Bu uzun bir mücadelenin sadece başlangıcıdır. Barış için. Ama karısının sevgisi, ailesinin desteği ve ruhsal gücüyle bunu aşabileceğine inananlar da var. Doktorlar tedavinin